Şanlıurfa'da Türk ve Suriyeli aileler arasında çıkan kavgada kan döküldü. Ankara Altındağ'da Suriyeli sığınmacılarla yaşanan kavgada on sekiz yaşındaki Emirhan Yalçın bıçaklanarak hayatını kaybetti.
M A on yedi yaşındaki Barlak'ı kalbinden bıçaklayarak öldürdü.
Evet, yorulacaksınız. Bazen e, içinize şüphe tohumları düşecek. Bazen acaba olacak mı, başaracak mıyız diye kendi kendinize gece yattığınız zaman şüphe duyacaksınız. Ama eğer Atatürk'e, Atatürk'ün silah arkadaşlarına, İstiklal Harbi'ne saygınız ve sevginiz varsa umutsuzluğa düşmeye hakkınız yok. Onlar bizden çok daha büyük ve çok daha kutlu bir mücadeleyi çok daha zor şartlar altında verdiler. Bize bu cumhuriyeti emanet ettiler. Şimdi bizim görevimiz onların bize emanet ettiği bu cumhuriyeti çocuklarımıza ve torunlarımıza vermek. Babalarımızdan ve dedelerimizden aldığımız gibi. Evet, karşı karşıya olduğumuz görev zor bir görev ama asla Mustafa Kemal'in silah arkadaşlarının ve o nesilde yaşayan Türk milletinin karşı karşıya olduğu kadar büyük bir zorlukla karşı karşıya değiliz.
Hatay'ın çoğunluğu Arap'tır. Kürt ve Arap kardeşlerimiz var orada.
Hiç önemi yok. Bizim bunlarla mücadelemiz devam edecek. Atatürk'e saygısızlığa izin vermeyeceğiz, cevap vereceğiz. Türk İstiklal Savaşı'na saygısızlığa izin vermeyeceğiz, cevap vereceğiz. Hatay'ı Arap yurdu olduğunu söyleyen mecnunlara, delilere gereken dersi vereceğiz. Öyle e, her önüne gelen uğruna kan dökülmüş Türk topraklarını şuna buna peşkeş çekemez. Sokakta büyük bir gençlik var. Cıvıl cıvıl. Yeniden özgüvenlerini Zafer Partisi sayesinde kazanıyorlar. Türk olduğumuzu söylemekten utanmıyoruz. Biz Türk'üz. Türk olmayı en büyük şeref, en büyük şans sayıyoruz. Ve Türk milletinin hukukunu da Zafer Partisi olarak sonuna kadar savunacağız. Sahada olan, mücadele eden, adeta devleti yönetiyormuş gibi mücadele eden Parti Zafer Partisi. Bakın daha yeni Çanakkale'deydik. Türkiye'nin değişik yerlerinden binlerce insan gelmişti. Bizim Parti organizasyonu dışında kendi imkanlarıyla ben de orada olmalıyım diye kalkıp gelen birçok aileleri gördük, birçok genci gördük. Orada gelecek sene inşallah daha da kalabalık olacak. İnebolu'dan Ankara'ya üç yüz kilometrelik bir yürüyüşü başlatacağız ve İnebolu'da başlayacak, Ankara'da Anıtkabir'de bitecek. on beş on altı gün sürecek bir yürüyüş olacak bu. Bu yürüyüş esnasında akşamları konferanslar olacak, akşamları e, konserler olacak, kaldığımız yerlerde sosyal medya üzerinden vereceğiz. Ve birileri Cumhuriyet'in yüzüncü yılını kutlamayı reddediyor. Biz Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını ısrarla, inatla kutlayacağız ve kutladığımızı da bu yürüyüş esnasında bütün Türkiye'ye, bütün Türk halkına duyuracağız. Bu Cumhuriyet Türk Cumhuriyeti'dir ve Türk milleti Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılında Cumhuriyetine sahip çıkacaktır. Biz de milleti bu konuda harekete geçireceğiz. Ülkemizi elimizden almak istiyorlar mı? Evet, ülkemizi kavimler göçüyle elimizden almak istiyorlar. Devletimizi elimizden almak istiyorlar mı? Evet, devletimizi elimizden aldılar bile, tarikatlara ve cemaatlere pay ettiler. Devletimizi geri alacağız. Türk devleti tekrar geri dönecek. Sizler de bu mücadelenin öncü güçlerisiniz. Bakın, iki sene önce bu partiyi kurduğumuz zaman kimse inanmıyordu başarılı olacağımıza. Evet, iki sene içerisinde Türk siyasetini yeniden şekillendirdik. İki sene içinde bütün imkansızlıklara rağmen önemli bir mücadele vererek bütün siyasi partileri iktidarıyla, muhalefetiyle kabul etmedikleri bir meseleyi sorun olarak kabul etme noktasına getirdik. Hepsi şimdi biz de sığınmacıları vatanlarına yollayacağız diyorlar. Ama biz Zafer Partisi olarak biz de vermiyoruz. Biz yollayacağız diyoruz.